Evet, yine bir gün ve yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, geçen ben size demiştim ki pazar günü mutlaka 5'te canlı yayına gelin. Orada hem sohbetleşiriz hem de şey yaparız. Çekiliş yapacağım demiştim. Ama o mega kutuyu kardeşim yanlışlıkla açmış. O yüzden şey yaptım. O mega kutuyu açmış. Ama elimizde şu an bir tane mega kutu var. Oha. Şuraya bak lan. Tam tatilde. Güzel. Evet arkadaşlar, şu an hemen savaş topuyla maça giriyorum. Biliyorsunuz benim en sevdiğim arena. Evet, görevlere bakıyorum. Yine aynı görev. Ben Mortis'te oynarım arkadaşlar. Zaten onu 15 rütbe yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki benim zaten Mortis hariç bütün karakterlerim ya 15 rütbe ya da 20 rütbenin arasında. Tamam. Lan kastı. Tamam. Şöyle topu alıyorum ve kaçıyorum. Ah Allah. Kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Kaçamadım. Evet, öldürürsün onu. Öldürürsün, öldürürsün, öldürürsün. Tamam. Şu Jack'i oynamayı bilmiyor arkadaşlar. İnternet çok fena gidiyor lan. Ha, bir de Gale Max'mış. Ya abi ne oluyor ya? Hasbinallah. Oo, çok iyiydi. Demek özel gücü donduruyormuş. Beğendim. Oo, şu Jack'i biraz. Ah Allah, tuzak kurmuş. Tuzak kurmuş arkadaşlar. Neyse. Ben şunu belki öldürebilirim. Belki. Abi ya. Bir de oyun çok kasıyor. Nedense artık. Şöyle şöyle şöyle. Allah Allah, sakın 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 sakın. Lan az kalsaydı kendi kaleme gol atıyordum. Allah, yapamadım ama en azından yapmaya çalıştım. Allah, sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin. Allah, hayır hayır. Abi ya çok dondu. Ben canım çok sıkkın kaybedeceğimiz için. Şöyle. Lan bir vurayım lan. Ultim de olsun.
Öldü. Hayır, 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 abi. Oh. Of, of. Acayip sıkın şu an canım. Biliyorsunuz. Sen çok kaşındın lan Gale. Eğer sen Max olmasaydın şu an biz burada kazanıyorduk mis gibi. Hasbinallah ya. Bir de oyunda çok kasıyor. Neyse. Ben de hem şapkımı seçtim. Aha. Arkadaşım. Abi ya hayır. Ben korkuyorum. Gelemem artık. Şöyle maça giriyorum. Bu arada bugün de karne alıyorduk. Ben alamadım. Evet, o yüzden arkadaşlarım beni şey yaptı dostum. Oo, aa. Lan. Lan oha. Her yerden bir adam. Bence bu maçı da kaybettik. Ben yine çifte gireceğim. Bak onu bana göndereceksin biliyorum. Hayır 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 hayır. Of, şu an acayip sıkkın canım. Tam öldür. Tam çok iyi. Tam ultini at, ultini at, ultini at. Ha, ultini atsana ya. Oynamayı bilmiyor ya. Hasbinallah. Buradan adam mı olur? Şöyle. La abi. Bazı noob'lar var işte. Şöyle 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 şöyle. Tamam, çok iyi hareketti. Beğendim. Allah şöyle. Allah yapamadım yapamadım. Ben şöyle gidiyorum. Ah be. Neyse. Yürü git. Yürü git. Patladı mı? Patlamış ya. Tamam sen şurada geberiyorsun kardeşim. Tamam. Çok iyi ulti attım. Şöyle bir hareket. Ondan sonra şöyle bir hareket. Müthiş hareketten. Şöyle bir hareket. Şöyle bir hareket. Yapamadım lan. Şöyle bir hareket. Hadi. Ultini şuraya at. Oraya mı at dedim lan ben?
Sen şurada ölüyorsun kanka. Ölmek zorundasın çünkü. Ölmek senin hakkın. Top bende. Lan. Hala 0-0. Çok etkileyici. Ben şunu da almıyorum çünkü yakından fena vuruyor. Lan abi top bende olması gerekiyordu. Allah. Lan lan abi çok kasıyor. Gerçekten çok kasıyor ya. Bu kadar da şanssızlık olamaz. Öldürürsün onu. Evet evet. Ya bir yürü git. Bir yürü git. Ya bir yürü git. Amına koyayım. Şu an canım acayip sıkkın. Oğlum sürekli eksi yiyip duruyorum ya. Hasbinallah. Aa, bu bara. Yeni mi lan bu? Yeni değilmiş. Şöyle bunu bir saatte alırım ben. Şöyle. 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 Tamam, aldım. Sonunda. Aha. Hayır. Hayır. Evet, öldürürsün onu. Lan bu kadar noob görmedim ya. Allah aşkına bu kadar noob gördünüz mü siz arkadaşlar? Oo. Lan nasıl oldu? Of. Hasbinallah ya. Bir daha kupa kaybedersem onu isterim ha. Bu kadar da olamaz. Evet arkadaşlar, bu videoya en az 5 like gelirse başka oyunlar da gelecek inşallah. Evet. Arkadaşım 8 bit miydi? Tamam, ben de şimdi bunu yarım saatte alırım. Şöyle. Hadi al al al. Bunu sana veremem kardeşim. Lan. Lan. Kaşınma. Öldürürsün onu. Oo. Şunu benim arkadaşlar. Of. Çok iyi gidiyoruz şu an. Şöyle şöyle. Allah hayır, sakın sakın sakın. Abi. Ne oldu şimdi ya? Bu bana yapılacak iş miydi? Hasbinallah. Allah, orada bir Poco geliyor lan. Oradan bir Poco geliyor. Oradan bir Poco geliyor. O tamam. Bu benim arkadaşlar.
Kaç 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 kaç. Tamam kaçma. Son son. Oh. Son anda. Shelly'yi öldürdüm lan. Şöyle alıyorum. Şöyle şöyle. Kaç kaçar ben kaçar ben kaçar. Hasbinallah. Oha 18. Büyük nedir lan? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bug'lara geçiyorum. Video başında söylemeyi unutmuşum. Evet. Dostluk maçı. Bakın şimdi bir tane böyle bug var. Bakalım, düşünelim düşünelim. Tamam. Nerede Brock? Brock nerede? Bunu herkes bilir. Yani bunu bilmeyen yoktur. Brock'un şunu şeyini alıyorum, bekle. Şunu alıyorum. Ya Morty de deneyeceğim. Yok. Tikle. Ah pardon, yapamadım ben. Kafam karıştı benim. Brock. Dördüncü mermin. Tiki alıyorum. Yapamadım. Çok heyecan yaptım ya. Şöyle. Bekle. 1, 2, 3. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? İnşallah olmuştur. Olmamış. Bekle. Baştan. Bekle, bunu şeyde deneyeceğim lan. Bekle. Brock. Tamam mı? Dördüncü mermin. Rico'da yapacağım. Yok. Colt'ta yapacağım. Colt nerede? Tamam. Oldu mu? Bekle. Şu an çok meraklıyım. Olmamış lan. Niye olmuyorsun? Neyse ben başka şey deneyeyim. Bekle. Evet arkadaşlar, ben buldum. Şunu alıyorum aksesuarını. Şimdi Dynamike'a geçiyorum. Bastım oynadım. Olmadı. Olmadı. Tamam olmadı. Tamam olmadı. De. Olmuş mu? Olmamış. Ne dedim? Çok saçma. Neyse ben buradan bir maç daha atıyorum. Çıkışımı yapıyorum. Mortis. Ringarafu. Şöyle tamam. Allah kafam çarptı. Evet. Tamam. Abi internet çok gidiyor. Yoksa şu an en baştaki ilk maçı kazanırdım ben. Kesinlikle. 104 canla kaçtım. Diş. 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 Diş müthiş müthiş. Ben mi aldım? Lan sen oradan nasıl aldın ya? Allah aşkına.
Şöyle ah alamadım. Şöyle kaçıyorum ben. Ben kaçar. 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 Golü at bakayım. Ben kaçar. Ben kaçar. Tamam. Gol attım. Let's go, gol attım. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Tamam. Abi çok yanlış şey yapıyorsun ya. Gerçekten. Ulti, ulti. Oo, çok iyi. Tamam. Başka bir bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Her zamanki gibi bu kanalda kalıyorsunuz. Evet. Bir daha söylüyorum. Pazar günü saat tam 5'te canlı yayına gelin. Şuradaki mega kutuyu açacağız. Bakın hiçbir şey çıkmazsa normal herkese, yani canlı yayına gelene 5 TL'den herkese vereceğim. Eğer destansı çıkarsa 15 TL, herkese 15 TL. Yok 10 TL. Gizemli çıkarsa 15 TL. Efsane çıkarsa 20 TL dağıtacağım arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Beklenen videoyu kapatamıyorum. Tamam.